Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar yazlık bir parfüm getirdim. Yine bir beyaz çiçek parfümü ama bu 5 mililitre dekant. Tam boy şişeyi koyacağım görsellere. Böyle bir şişesi var. Bu Guerlain Terracotta. Bu parfüm aslında Guerlain'in terracotta pudraları var. O pudralardan esinlenmiş ve 2014 yılıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Sınırlı bir sayı için çıkmış, bir yıl için sadece. Daha sonra çok beğenilmiş ve sürekli üretiliyor şu an. Şimdi önce bir saniye, önce notalarına bakmak istiyorum. Üst notalarında tiara çiçeği, Hindistan cevizi ve bergamot var. Orta notalarında yasemin, ylang ylang, portakal çiçeği. Alt notalarında da vanilya ve misk var. Şimdi bu bitmiş olabilir. Bu arada ben biten parfümlerimi atmıyorum çünkü kokularını unutmak istemiyorum. Bunu sıkacağım. Biraz var ama çok az. Çok az geliyor, evet. Şimdi ben bu parfümde nota olarak tiara çiçeği, Hindistan cevizi ve ylang ylang hissediyorum. Nasıl hissettiriyor? Size anlatmaya çalışacağım birazcık. Tropikal bir koku, güneş yağlarını hatırlatıyor ve bana şunu hissettiriyor. Tatildeyim, güneşleniyorum, denizden çıktım, güneşleniyorum. Güneş yağının kokusu ve biraz da böyle rüzgarla gelen böyle tozlu kumsal kokusunu hatırlatıyor. Tamamen bu şekilde çok güzel bir parfüm, çok kaliteli bir parfüm. Ben çok seviyorum ama tam boyunu almam. Neden almam? Çünkü kalıcılığı ve yayılımı kötü. İlk bir iki saat hissediyorsunuz, sonra hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Ve yaz kokularını ben çok sevmiyorum. Bana yazı hatırlatan kokuları çok sevmiyorum. Ama eğer tropikal bir şey arıyorsanız, güneş yağı kokusu istiyorum, buna benzer bir şey istiyorum diyorsanız bu parfüme şans verilebilir ve bunu genç arkadaşlarım da sever. Evet, benim parfüm koleksiyonum genelde çünkü biraz farklı kokulardan oluşuyor ama ben bunu herkesin sevebileceğini düşünüyorum. Çok güzel bir koku, şans verilmeli bence. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.